Çocukların büyüme ve gelişmesindeki en önemli ayaklardan bir tanesi uyku ve özellikle de kaliteli uyku. Uyku aslında sanki inaktif bir süreçmiş gibi görünse de e, vücudun, beynin, vücudumuzdaki tüm sistemlerin yenilendiği, onarıldığı, aslında yeni güne başlangıç için tüm hazırlıkların yapıldığı çok önemli bir süreç. Zaten artık hepimiz biliyoruz, çocukların büyümesi için gerekli olan çok önemli hormonlar var. Gece uyku sırasında belli saatlerde salgılanıyor. Ya da duygu durumumuzu düzenleyen mutlulukla ilgili hormonlarımız aynı şekilde gece uykuda salgılanıyor. O yüzden tüm bunları göz önünde bulundurursak uyku hepimiz için ama ille de çocuklar için çok önemli. Yapılmış birçok çalışma var uykuyla ilgili. Bu çalışmalarda artık şu kanıtlanmış. E, kaliteli bir uyku, uygun sürede ve uygun şekilde e, çekilen bir uyku e, hem sağlıklı gelişim için önemli hem de aynı zamanda akademik başarı, hafıza, dikkat, bellek gibi birçok fonksiyonumuz için de çok önemli. Şimdi okullar açıldı, çocuklarımız e, okul hayatına başladı, yoğun bir akademik döneme giriyorlar. Bu dönemde kaliteli uyku çekmeleri bizim için ve onlar için çok önemli. Çünkü birçok çalışma şunu göstermiş. Ee, çocuk ve aynı zamanda adolesan yani ergenlerin birçoğu aslında uykusuz ya da gündüz ciddi uykus, uykululuk halleri var. Böyle söylemek daha doğru olur. Aslında gece e, uyuyorlar ya da düzenli uyumuyorlar ve gündüz bunun etkileri sürüyor. E, bu çalışmalar şunu kanıtlamış durumda artık. E, kaliteli uyku çekilmediği zaman, e, gündüz uykululuk hali devam ettiği zaman çocukların hafıza ve bellek fonksiyonları zayıflıyor ve dolayısıyla akademik başarıları, ders başarıları düşüyor. Aynı zamanda sadece akademik başarı değil, immün sistem yani bağışıklık sistemleri de zayıflıyor ve bu beraberinde sık tekrarlayan enfeksiyonlara ve okul devamsızlıklarına, okulda dolaylı yoldan gelişen diğer e, akademik başarı düşüşlerine sebep oluyor.